Arkadaşlar herkese selam. Öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda MXC Global Borsası'nın başlatmış olduğu M-Day hakkında bilgi vermek istiyorum. Kazanan arkadaşlar için kazançlı bir etkinlik olacak. Evet arkadaşlar, M-Day makalesine geldiğimizde öncelikle etkinliğe katılabilmek için KYC onaylı bir MXC borsa hesabına sahip olmanız gerekiyor. Hala MXC borsasına üye değilseniz açıklamalardaki linkten kayıt olarak ömür boyu komisyon indirimlerinden faydalanabilirsiniz. Şimdi gelin ilk olarak bilet detaylarına göz atarak videomuza başlayalım. Toplamda 45.000 ITX token satılacak ve çekiliş usulü ile toplamda 640 adet bilet 60 ITX tokenin sahibi olacak. MXC üzerinden bu tokeni çok iyi bir fiyattan alabiliyoruz arkadaşlar. Burada da belirtmişler, bu satışta bir ITX token için toplamda 0.29 centlik bir ödeme yapacağız. 60 ITX token alacağımız için 60 çarpı 0.29 yaparsak yaklaşık 17,5 dolara tekabül ediyor 60 ITX token. Dostlarım şunu da söylemek istiyorum. Ne kadar indirimli aldığınızı, yani MXC Global borsasından bu tokeni ne kadar indirimli aldığınızı göstermek istiyorum. Bu token hali hazırda başka borsalarda da listeli. Onu da buradan göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere ITX tokenin anlık değeri 0.87 sent ama biz MXC Global üzerinden MD'ye katılarak şayet kazanırsak 0.29 sentten alacağız arkadaşlar bir adetini ve toplamda 17,5 dolar gibi bir bakiye ödemiş olacağız arkadaşlar. Buradaki net kazancımızı sizlere hesaplamak istiyorum. Dostlar 60 adet ITX token 0.85'ten 52 dolar civarı yapıyor. Küsuratı var. Şayet MD'yi kazanırsak, yani biletimiz kazanırsa biz bir adetini 0.29 centten alacağız. O da 17,5 dolar, 17.4 dolar gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. Bizim buradaki net kazancımız 34,5 dolar. O da Türk lirasına vurursak arkadaşlar 630 lira gibi bir para yapıyor. Yani bizim buradaki kazancımız 630 TL. Tabi bu bir bilet üzerinden arkadaşlar. Bir biletimiz kazanırsa 630 TL. Birden fazla biletimizin de kazanma ihtimali var. Bunu zaten bir önceki MD'lerden de daha önceki MD'lerden de biliyoruz. Ben tekrar bilet detaylarına gelmek istiyorum. Ödül havuzu 45.000 ITX demiştik. Kazanan bilet sayısı 640 bilet. Yani 640 kazanan olacak arkadaşlar. Her kazanan bilet 60 ITX token alacak. Kalan ITX jetonları da hani katıldınız, biletiniz kazanmadı. Biz ne yapacağız? Dostlarım kalan ITX ödülleri de jetonları da kazanamayan arkadaşlara bilet sayısına orantılı bir şekilde telafi ödülü olarak dağıtılacak.
Listeleme türü ilk olmayan listeleme. Başka borsalarda da var demiştik arkadaşlar. Katılımcıların ITX alışverişi için MX kullanmaları gerekmektedir. Varlık değişimi MX'in 2022. Burada şunu söylüyor arkadaşlar. Katılan arkadaşlarımızın spot cüzdanında minimum 20 dolarlık MX token olsun. Çünkü kesintiyi şayet biletiniz kazanırsa kesintiyi MX token üzerinden yapacaklar arkadaşlar. Dolar bakiyenizden kesmeyecekler. Yani bu 17,5 dolarlık kesintiyi sizin MX tokenlerinizden yapacaklar. Katılım için uygunluk kriterleri dostlarım, işlem turu dönemi 8. ayın 29'unda sabah 6'da başlayacak. Yani yarın sabah 6'da başlayacak ve 8. ayın 30'u sabah 6'da bitecek. Şu an yaptığınız hacimlerle bu MD'ye katılamazsınız arkadaşlar. Şu an zaten MD açılmadı. Yarın sabah 6'da başlar. Dostlarım, alım satım için uygun tokenler, spot, ETF, marjin ve vadeli işlemler. Burada belirtilen tokenler üstünden işlem yapmanız lazım. Buradaki tokenler üzerinden hacim yapmanız lazım. Harici tokenlerden yaptığınız hiçbir hacim sayılmaz. Burada da görmüş olduğunuz gibi vadeli işlemler ve ETF işlemlerin %50'si sayılıyor arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Yani vadeli işlemlerde yapmış olduğunuz hacmin %50'si sayılır. Spot işlemlerde böyle bir sıkıntı yok. Yaptığınız tüm hacim sayılır. Örnek veriyorum, 250 dolarlık MX token alırsınız. 250 dolarlık MX tokeni satarsınız. Otomatikmen 500 dolarlık bir hacim yapmış olursunuz zaten. Burada işlem hacimlerini gösteriyor arkadaşlar. 500 dolar ila 3000 dolar arası bir bilet sahibi olabilirsiniz. 3000 dolar, 10.000 dolar arası iki bilet, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ne kadar çok biletiniz olursa kazanma şansınız o kadar yüksek. Ve tekrar ediyorum, birden fazla biletinizin de kazanma ihtimali var. Ne kadar çok bilet kazanırsanız o kadar çok kazançlı olur. Arkadaşlar burada az önce söylediğim şeyi belirtiyor. Vadeli işlem hacmi %50 oranında toplam işlem hacmine dönüştürülecektir. Yani vadeli işlemlerde siz 1000 dolarlık bir işlem yaptınız. Bunun %50'si sayılır. Yani 500 dolar olarak sayılır. Bilet talep zamanı arkadaşlar 8. ayın 29'u akşam 9'dan 8. ayın 30'u sabah 6'ya kadar devam edecek. Çekiliş sonuçlarının duyurulması 8. ayın 30'u sabah 8'de, Türkiye saatiyle sabah 8'de duyurulacak arkadaşlar. Varlık değişimi zamanı, yani şayet biletiniz kazanırsa MX token olarak kesintisi gerçekleşecek sizden arkadaşlar. Bu da 8. ayın 30'u sabah 8.30'da gerçekleşecek. Kazanan biletlerinize bağlı olarak varlık değişimi süresi boyunca ITX'i değiştirmek için MX'inizden düşürülecektir. Bunu da burada not olarak söylemişler. Mutlaka spot cüzdanınızda MX token bulundurun. Minimum 20 dolarlık bulundurun. Şayet bir biletlik işlem yaptıysanız kazanma ihtimalinize karşılık 20 dolarlık MX token bulundurun.
Katılım ödülü detayları: M-Day çekilişinden herhangi bir bilet kazanan, bilet sahibi olmayan kullanıcılar sahip oldukları kaybeden biletlerin sayısı ile orantılı olarak kalan jetonlardan oluşan katılım ödül havuzuna hak kazanacaktır. Az önce söylediğimiz şeyi söylüyorlar arkadaşlar. Şayet biletiniz kazanmazsa katıldığınız için size bir telafi ödülü verilecek. Telafi ödülü de ne kadar olur bilmiyorum. Kaç adet verirler bilmiyorum arkadaşlar. Benim anlatmak istediklerim bu kadar dostlarım. Umarım hepimiz için kazançlı bir etkinlik olur. M-Day'ler genellikle kazançlı oluyor arkadaşlar. Çok kazandırmasa da 50 dolar 100 dolar arası bir kazancı oluyor. Buradaki tokenimizin de şu an anlık olarak bize kazancı 630 TL gibi 34 dolar bir kazancı olacak anlık değerden. Tabii ki Mexc Global borsasında listelendikten sonra daha üst seviyelere de çıkabilir fiyatı. Biz anlık olarak başka bir borsadaki fiyatından değerlendirdik ve 34 dolar yani 630 TL'lik bir kazancımız olacak. Bu kazanç inşallah kazanırsak daha üst seviyelere çıkar. Dostlarım, bu ve bunun gibi videoların gelmesi için lütfen kanala abone olun. Videoları beğenip ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdilik görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.